Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalımıza hoş, hoş geldiniz. Ben size bugün deney yapalım mı bugün beraber?
Yapalım bence.
Anne, elimde ip var bak.
<laughs> Evet anneciğim. Bugün Lora'yla size bir deney yapacağız. Ne deneyi anneciğim bu deneyin adı ne?
Ee,
Bir saniye, ilk önce koyma.
deneyin adı kırma, kırılma deneyi.
Kırılma olayını size göstereceğiz. Evet. Bir adet kalemimiz var değil mi anneciğim?
Evet.
Bir adet de suyumuz var, bir bardak.
Bakın çocuklar, kırıl.
Şöyle yapıyoruz kızım. Evet. Buradan baktığımızda kalem sanki kırılmış gibi görünüyor. Değil mi Lora?
Evet.
Ve de suyun etkisiyle kalem büyümüş görünüyor. Büyüteçli gibi yani. Anlatır mısın kızım bunu bize?
Evet. Bir bardak suyumuz var. Bir bardak da kalemimiz var. Arkadaşlar. Bak ucu, ucu büyüklüğünü görüntülüyor değil mi?
Evet, evet anneciğim. Hem büyük görünüyor hem de kırılma olayını burada görüyoruz. Suda kalem kırılmış gibi görünüyor.
Ve de bunlar böyle hafif görünüyor.
Evet. Deneyimiz bu kadardı.
Ne diyor?
Ne çabuk değil mi? Çok kolay bir deney çünkü bu.
İçebilir, içebilir miyim?
Bence su içme.
Acı mıdır?
Acıdır kesin. Hadi şimdi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal. Ben, ben yapmaya devam ediyorum. Bay bay arkadaşlarım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Mavi Lora'yı takip edin.
Ben kalem, kalem deneyine devam ediyorum.